Herkese merhaba arkadaşlar. İzmir'de on dört Mayıs iki bin on dokuzda, dokuz Eylül Üniversitesi Kimya Bölümü öğrencisi Mahmut Can Kalkan, yirmi bir, satın aldığı siyanürü suya karıştırıp anne ve babasına içirmişti. on altı yaşındaki kardeşi Emir Can Kalkan sıvıyı içmeyi reddederken, evdeki küçük kardeşi Mehmet Taha Kalkan da siyanürden etkilenmişti. Hastaneye kaldırılan anne ve baba hayatını kaybederken, Emir Can ve Mehmet Taha Kalkan, dört, ise tedavilerinin ardından taburcu edilmişti. Karar çıktı. Zanlı Mahmut Can Kalkan, kasten öldürme ve kasten öldürmeye teşebbüs suçlamasıyla tutuklanmıştı. Kalkan hakkında iki kez ağırlaştırılmış müebbet ve yirmi yıla kadar hapis cezası istemiyle dava açılmıştı. Geçtiğimiz haftalarda adli tıptan gelen rapor doğrultusunda cezai ehliyetinin tam olduğu anlaşılan Kalkan'ın yargılandığı davada karar çıktı. İzmir on birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülen duruşmaya tutuklu sanık Mahmut Can Kalkan ve taraf avukatları katıldı. Mahkeme heyeti, anne ve babasını öldüren Mahmut Can Kalkan'a, kimyasal silah kullanmak suretiyle kasten öldürme suçundan iki kez ağırlaştırılmış müebbet ve kimyasal silah kullanmak suretiyle kasten öldürmeye teşebbüs suçundan on yıl on ay hapis cezası verdi.